Buyurun.
Şimdi ben buraya kan testi yaptırmaya gelmiştim. Evleniyorum da. Sedacığım. Malum herkesten istiyorlar. Ama içeri girdim. Bir an böyle bir fikrim değişti. Çünkü sizi görünce yani bu dudaklar, bu gülüş, kızıl kızıl saçlar, portakal gibi maşallah. Gözler, gözler lens mi gerçek mi?
Gerçek.
E belli zaten, renkli değil ki.
Nasıl yardımcı olabilirim size?
Biz evlenmeye karar verdik kız arkadaşımla.
Hayırlı olsun.
Heh, olsun. Ben ama kendisine sürpriz yapıyorum. Henüz söylemedim.
Söylemedim derken?
Ya niye anlamıyorsunuz? İşte sürpriz nikah yapacağım. Şimdi buraya geliyor kan vermek için ama niye geldiğini bilmiyor. O başka bir şey zannediyor. Siz ona göre formları doldurursanız eğer...
Ay yok, yapamam öyle bir şey.
Ama olmaz ki. Bak bizimkisi çok büyük bir aşk. Yani devlerin aşkı. Diyeceğim de <laughs> biraz kısa. Yani senden kısa olmasın. Anlayacağım, bize yardımcı olman lazım. Sen şimdi böyle genç bir kızın hayalleriyle mi oynayacaksın? Ha? Bak ben senin yerinde olsam, nişanlın gelse buraya. Ya ben biricik sevgilim, her şeyim, kızıl sedam için böyle bir şey istiyorum, böyle bir şey planladım dese ben vallahi yardımcı olurdum. Bu ne ya, on bir haneli sıra numarası mı bu? Seneye mi vereceğim kanı?
Yok, o telefon numaram.
He.
Olur da ayrılacak olursanız ara beni. Bu zamanda böyle romantik erkek bulmak hiç kolay değil, biliyor musun?
Evet. O zaman ben hazırım. Şöyle geçiyorum.
Böyle buyurun.
Tamam. Hadi siz kanı alırsınız. Merhaba abi.
Teşekkürler. Buyurun, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Biz test için gelmiştik de, kan testi.
Tam olarak hangi testleri yaptırmamız gerekiyor acaba?
İşte öyle tiroid, trombosit, uyuz falan.
Yok, onlara gerek yok. H I V testi yapıyoruz. Bir de kan uyuşmazlığını belirlemek için kan gruplarına bakacağız.
Kan uyuşmazlığı mı? Kan uyuşmazlığı ne için acaba?
O formalite, formalite işte öğretmenler arasındaki uyum falan filan.
Ee, buyurun içeri geçin isterseniz, ben de geliyorum.
Tamam, geçiyoruz böyle.
Önder, elimi tutar mısın?
Tutarım tabii. Ama korkma bu kadar. Aa, şş. Kocaman kız oldun sen. Geçecek, hemen bitecek. Oraya bakmak yok, oraya bakmak yok. Ne yapalım biliyor musun? Karşıya bakalım. Evet, bravo. Aa.
Elinizi yumruk yapın.
Yogacı Önder Bey, Yogacı Önder Bey lütfen danışmaya. Yogacı Önder Bey lütfen danışmaya.
Ee, şey yapalım mı? Ben hemen gidip geleyim şu danışmaya bir bakayım.
Ya gitme!
Ah ama korkma hemen geleceğim. Bırakmayacağım ki seni. Bir gidip geleceğim hemen.
Ya peki.
Yalnız sizden bir şey rica edeceğim ben. Ben gelmeden başlamayın olur mu? Sakın kan almayın ben gelmeden. Tamam? Hadi geliyorum hemen bekle. Gel gel. Sen danışma mısın lan? Ne çağırıyorsun oğlum beni ya?
Sen niye kızın elini tutuyorsun?
Korkuyor. Ne yapayım? Korkuyor.
Bak, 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 bak sen... Oh amca iyi misin? Döktün mü taşları?
Döktüm döktüm.
Geçmiş olsun. Yani fırsattan istifade ettin öyle mi?
Sana var ya yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Sen var ya yüzsüzün tekisin ya. Şu yüz yok sende. Ben senin için nelere katlanıyorum. Sen beni hala fırsatçılıkla suçluyorsun. Ha, tamam o zaman ben gideyim her şeyi anlatayım da.
Tamam dur. Ha bırak. Giriyorsun ama elini tutmuyorsun. Sarılmak yok. Yanına bile oturmayacaksın. Önder kim ki? Önder kim? Önder bir doktor değil. Bunu biliyoruz.
Sen ruh hastasın ha. Hakikaten. Sen yukarı çık psikoloğa görün.
Bırak ya ben kendim hallederim. Altı sezon hastane dizisi izledim. Sevgilim, canım benim bir tanem. Her şeyim ben geldim.
Aa senin ne işin var burada?
Rutin kontroller işte. Başlayalım.
Çok korkuyorum biliyor musun?
Niye korkuyorsun bir tane? Bunda korkulacak ne var ha?
Çocukken de böyle çok korkardım. Ama en azından o zaman şeker verirlerdi.
İstediğin şeker olsun şekerim.
Aa bitti mi?
Çoktan.
Teşekkür ederim.
Bak gördün mü? O kadar da korkulacak bir şey yokmuş.
Evet gerçekten yokmuş.
Blood.
Özgür! Aa! Özgür! Özgür! Ne oldu? Özgür! Bak şeker! Özgür! Gel. Canım iyisin değil mi? Başın dönüyor mu hala?
İyiyim, iyiyim.
Ne oldu size ya?
Bana bir şey olmadı da o kan görünce bayıldı.
<laughs> Allah'ın sopası yok işte canım benim ya. Neyse hadi işimiz bittiyse gidelim artık.
Ee, sen kan verdin mi ki?
Ha? Ha ben? Ha? Yok ya vermedim ha.
Ha?
Vermedim ha.
Ne?
Vermedim.
E tamam hadi sen de kan ver sonra gidelim.
Of. Şöyle bir şey yapalım. Evet ya ben de kan vereyim. Ben niye vermiyorum ki? Ben de vereyim kan ama sen de gel benimle. Birlikte olalım içeride tamam mı? Destek ol bana yani.
Tamam tamam olur.
Yok yok ben gelirim seninle. Hadi.
Ya sen nereye gidiyorsun acaba? Nereye gideceksin ki sen acaba? Sen kan görünce bayılan bir insansın. Nereye gideceksin acaba sen? Sen burada dur bekle bizi. Biz geleceğiz.
Hadi. Hadi biz bir girelim içeri. Ama elimi de tut tamam mı? Çünkü ben de şey yaparım yani.
Tamam.
Tamam?
Ay daha çok var mı?
Bitiyor şimdi, yumuğunuzu açabilirsiniz.
Ha tamam. Elimi daha sıkı tutar mısın lütfen? Daha sıkı, daha sıkı.
Bitti, bitti, bitti.
Ha bitti.
Ah, yine gitti bu. Özgür! Özgür!
Ah.
İşte biz de kıramadık Seniha Hanım'ı.
Canım ben anlamıyorum ki zaten niye böyle acayip acayip oyunlar oynadıklarını.
Vallahi ben de anlamadım ama söz verdik bir kere. Artık destek olacağız yani.
Kızlar neredesiniz? Yukarıdayız canım.
Bana bak, bir şey çaktırmıyoruz ha.
Merak etme.
Ee, ne yapıyorsunuz be?
Odanı topluyoruz canım.
Onu gördüm de kolyeler ne alaka böyle bavul mavul?
İşte sen nasılsa evden gidiyorsun ya, tek başına yapma yorulma diye biz de yardım edelim dedik.
Şaka mı yapıyorsunuz ya? Benim bir yere gittiğim yok. Şunu...
Ben diyorum ki burayı biz meditasyon odası yapalım.
Aa yok, çalışma odası yapalım.
Ne çalışacağız biz acaba burada Kainat?
İyice kafayı yediniz, iyice kafayı yediniz. Ya benim bir yere gittiğim falan yok.
Nasıl yok? Bir iki haftaya evleniyorsun ya kuzum.
Siz unutmuş olabilirsiniz ama arkadaşlar benim evlendiğim falan yok.
İşte bunu evlilik teklifini kabul etmeden önce düşünecektin Şebnemciğim. Bundan sonra sen evinin kadının çocuklarının anasısın canım.
O ne be?
Yani Akifciğim hep öyle derdi bana.
Başlayacağım şimdi Akif'in de sana ha. Arkadaşlar hayret bir şey ya. Ben Selim'in evlenme teklifini niye kabul ettim? Ha? İnadımdan ettim.
Sevmiyorsun o zaman.
Hı.
Ne alakası var? Tabii ki seviyorum yani. Ben sadece şu an evlenmek istemiyorum. Bunun sevgiyle ne alakası olabilir?
İşte bunu bize değil, Selim'e söylemen gerekiyor ama.
Olmaz, söyleyemem.
O zaman biz kaldığımız yerden devam edelim Almila'cığım. Kitapları koysan da ayakkabılar sıkışmasın orada şimdi. Hadi.
Ya ben hayatımda sizin kadar namkör insanlar görmedim ya. Ya siz nasıl arkadaşlarsınız ya? İnsan bir yardım eder. Böyle bir rezillik görmedim ya.
Çekilir misin?
Özgür. Ne haber abi?
İyi sen?
İyi. Elindeki ne?
Damatlık.
Ha, Selim'in işi çıktı, onun yerine sen gidip aldın ha?
Hayır hayır, bu benim kendi damatlığım.
Niye, ne alaka ya?
Almiloş'umla evleniyoruz. Ama bak bu bir sır, tamam mı? Kimseye söylemeyeceksin. Almiloş'un da haberi yok, ona da söyleme.
Ben hiçbir şey anlamadım abi.
Ya işinize geldi mi cin gibisiniz, işimize gelmedi mi onu anlamadım, bunu anlamadım, onu anlamadım. Allah Allah. Kardeşim bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Sürpriz nikah yapacağım ya. Nikah memurunu alacağım. Lak diye bir anda çıkacağım karşısına, yapıştıracağım nikahı.
Özgür sen şaka mısın?
Niye? Selim'le Şebnem evlenmeden bizim evlenmemiz lazım. Ortamlardaki ilk evli çift biz olacağız.
Ya onların evleneceği falan yok. Yalan dolan hepsi.
Nasıl yok? Sana öyle geliyor. Bak ne oldu? Onlar iki gün inat ettiler. Üçüncü günde sevgili oldular değil mi? Şimdi üç gün inat ederler. Dördüncü gün nikah masasına.
Düz mantığa bak ya.
Düz. Bak düz mantığa bak. Acaba diyorum Ümit abimizi şeref konuğu olarak nikah masasına mı çağırsam? Gelir mi dersin?
He derim, oldu derim, öpüyorum derim Özgür. Hadi abi.
Niye gelmesin ki? Ümit Besen kim ki? Bir efsane. Oo, Özgür Bey de buradaymış der.